Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bunun yanı sıra kamu görevi olarak Maliye Bakanlığı'nda vergi müfettişi ve 4208 sayılı kanunla kurulmuş olan MASAK'taki ilk 9 kurucu uzmandan biri olarak görev yapmış birisiyim. Aynı zamanda master tezi olarak şirketlerde çalışan yolsuzlukları ve adli muhasebe konusunda eğitim almış ve eğitimlerini tamamlamış birisiyim. Kamudaki görevlerimden ve yüksek lisanstaki tezimden hareketle bir süredir sizler için şirketlerde yaşanan yolsuzluklar konusunda videolar çektik. İlk 25 videomuzda şirketlerde çalışanlar tarafından yapılan yolsuzluklar ve nedenleri ve bu yolsuzlukların önlenmesine ilişkin önerilerimiz konusunda videolarımızı sizlerle paylaşmış bulunmaktayız. Bununla birlikte bundan sonra çekeceğimiz videolar hile, hile denetimi, hile denetçiliği konularında olacaktır. Özellikle son yıllarda dünya çapındaki büyük şirketlerde meydana gelen hile ve muhasebe hatalarından kaynaklı yolsuzluklar konuyu şirket yolsuzluklar üzerine çekmiş bulunmaktadır. Şirketlerin profesyonel çalışanları ve profesyonel yöneticileri şirketlerde çeşitli hileler yapmak suretiyle şirketlerin zarara uğramasına sebep olmaktadırlar. Şirket hileleri konusundaki videolarımızdan ilkinde karşınızdayız. Bu videomuzun konusu hile nedir? Şirketlerde yapılan hileler nelerdir? Şirketlerde yapılan hilelerin özellikleri nelerdir konusunda olacaktır. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Hile denetçiliği eğitimleri, hile nedir? Hile nedir? Hile, iş ve diğer ticari faaliyetlerde dahil olmak üzere tüm hayatımızı kapsayan çok genel bir kavramdır. Türk Dil Kurumu sözlüğünde hile, birini aldatmak, yanıltmak için yapılan düzen, dolap ve oyun ya da çıkar sağlamak için bir şeye değersiz bir şey katma şeklinde tanımlanmıştır. Hile, herhangi bir çıkar veya avantaj elde etmek için gerçekleştirilen adil veya dürüstçe olmayan davranıştır. Hileye akademik çalışmalardan spora kadar pek çok farklı alanda rastlanır. Uygulandığı alana bağlı olarak çok farklı sözcükler hile ile eş anlamlı olarak veya hile yapıldığını belirtmek amacıyla kullanılır.
Bunlar arasında aldatma, kandırma ve dolandırma sayılabilir. AKFE'ye göre hile. AKFE, Amerikan Sertifikalı Hile Denetçileri Birliği'ne göre hile, hile kuruluşun varlık ve kaynaklarının kasıtlı şekilde yanlış kullanımı veya yanlış uygulamaları yoluyla kişisel zenginleşme için kişinin mesleğini kullanması şeklinde tanımlanmaktadır. AKFE'nin 2012 yılında yayınlanan Mesleki Hile ve Suistimal raporunda hileyi bir kişinin mesleki görevini, varlıklarını ve kaynaklarını amacı dışında ve yanlış kullanmak suretiyle kişisel çıkar sağlaması olarak tanımlamaktadır. Borçlar Kanunumuzda hile. Borçlar Kanunu'nda hile, Borçlar Kanunu'nun 28. maddesinde açıklanmıştır. Buna göre iradeyi sakatlayan sebeplerden biri olarak hile, aldatmak 28'e 1. maddeye göre taraflardan biri diğer tarafın kasıtlı aldatmasıyla bir akit yapmaya sevk edilmişse, akit hata esaslı olmasa bile aldatılan taraf için bağlayıcı değildir. Burada akit yapan taraflardan biri akdi kurmak için kasıtlı olarak yanıltılmış, aldatılmıştır. Bir kimseyi bir irade beyanında bulunmaya, özellikle sözleşme yapmaya sevk etmek için ondan kasten hatalı bir kanaat uyandırmaya veya esasen mevcut olan hatalı bir kanaati koruma veya sürdürme eylemine hile denilmektedir. Bağımsız denetim standartlarında hile. BDS 240 standardı, bağımsız denetçilerin hile ve hile riskine ilişkin sorumluluklarını düzenleyen standarttır. Bu standart özellikle hileli işlemlerden kaynaklı önemli yanlışlık risklerine ilişkin olarak uygulama çerçevesini sunmaktadır. Bağımsız denetim standartları 240'da hileyi yönetim, üst yönetimden sorumlu olanlar, çalışanlar veya üçüncü taraflardan bir veya birden fazla kişinin haksız veya yasalara aykırı bir menfaat elde etmek amacıyla yaptığı aldatma içeren kasıtlı eylemleri olarak tanımlamaktadır. İşletmelerde hile. İşletmelerde çalışanlar ve yöneticiler tarafından yapılan ve işletmenin varlıklarına yönelik ele geçirme ve yolsuzluk eylemleri uzun yıllardan beri önemli bir sorun olmuş ve bu işlemler giderek artan bir şekilde devam etmektedir. Teknolojideki hızlı gelişmeler geçmişe göre işlenen suçların ve yapılan hilelerin niteliklerinin değişmesine neden olmuş, yeni yöntem ve tekniklerle işlenen suçları ve geleneksel yöntemlerle tespit etmek artık imkansız hale gelmiştir. İşletmelerde hile yapabilecek olan kişiler: 1. Şirket ortakları. 2. Şirket üst ve orta düzey yöneticileri. 3. Şirket çalışanları. 4. Şirket yatırımcıları. 5. Kredi ve finans kurumları. 6. Satıcılar. 7. Müşteriler olmak üzere geniş bir etkileşimli ortam içerisinde şirketlerde yolsuzluk gerçekleşebilmektedir. Muhasebede hile.
Hile, bireyin akli becerilerini kullanarak belli bir amaçla işletmenin işlem, kayıt ve belgelerini tahrif etmesi ya da işletmeye ait olan bir varlığı değerinden azaltarak ya da kötüye kullanarak kendi menfaatine katkıda bulunmasıdır. Hile, sadece belli bir menfaate ulaşmak veya bir yükümlülükten kaçınmak için işletmenin bilgilerinin üzerine oynamakla ya da işletmeye ait olan varlıkların kötüye kullanmasıyla yapılan dolandırıcılık faaliyetinden ibaret değildir. Hile, bir kişinin kendisine fayda sağlamak için kasıtlı olarak bir başka kişi veya grubun zararına olacak aldatma faaliyetinde bulunması olarak tanımlanabilir. Hile, bir işletme çalışanının işletmenin sahip olduğu varlıkları ve kaynakları kasıtlı bir biçimde uygun olmayan bir şekilde kullanması veya bu varlık ve kaynaklardan haksız kazanç elde etmesidir. Hile, işletmenin sahip olduğu varlıklara ilişkin bilgilerin işletmenin mali tablolarında gerçeğe uygun olmayacak şekilde eksik ve yanlış gösterilmesidir. Hile, muhasebe verilerinin yanlış gösterilmesi ve işletme varlıklarının çalınması şeklinde karşımıza çıkabileceği gibi işletmeye ait önemli bilgi ve belgelerin kişisel yarar sağlamak için işletmenin dışına çıkarılması şeklinde de gerçekleşebilmektedir. Hile, sosyal bir ortamda gerçekleşen ve ekonomi, şirketler ve bireyler için ciddi sonuçları olan bir faaliyettir. Hata ve hile kavramları sıklıkla karıştırılsa da aralarındaki temel fark hilenin hatanın aksine bilerek ve isteyerek yapılmasıdır. Daha geniş haliyle hile, muhasebe ile ilgili olayın oluşumu, belgelenmesi, kaydedilmesi ve işletme ile ilgili çıkar çevrelerine rapor edilmesi aşamasında kötü niyetle ilgili çıkar çevrelerin bilgisi dışında ve onları maddi zarara uğratacak şekilde basılı ve dijital ortamda ulusal ve uluslararası mevzuata aykırı davranmak, davranmaya teşvik etmek veya böyle bir ortamda suça iştirak etmektir. Muhasebe hilesinin özellikleri. Hile kavramının genel olarak aşağıdaki özellikleri taşıdığı kabul edilir. 1. Hile, hileyi yapan kişinin gizlice sürdürdüğü bir faaliyettir. 2. Hile eyleminde hile yapan kişinin kendisine yarar sağlaması esastır. 3. Kasıt unsuru kesinlikle bulunmaktadır. 4. Hile eyleminde bulunan kişi kurumu veya kişileri aldatır. Son olarak 5. Hile eyleminden her durumda kişiler veya işletme zarar görür. Değerli Denetim TV izleyicileri, hile ile ilgili çekmeye başladığımız videoların ilkinde hile konusunun tanımıyla başlamış bulunmaktayız.
Borçlar Kanunu'nda hile, muhasebede hile, işletme hileleri, AKFE'ye göre hile gibi açıklamaları yaptıktan sonra bir hilede bulunması gereken özellikler konusunda size kısaca bilgiler vermeye çalıştık. Bu tür videolarımızın devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı paylaşmanızı ve beğenmenizi bekler. Sağlıklı günler dileriz.